Şimdi vatandaşın birisi dün probiyotik getirmiş bana. Falan firmadan çok çok güzel reklam yapıyorlarmış. Çok da pahalı. 3 tane probiyotik kapsül almış. İkisi kapsül, biri tablet. Çok güzel, hoşuma gitti reklamları diyor. Reklama kanmış. Dedim ki o kapsül midede çözülür. Beni ilgilendirmiyor ama vatandaşı ilgilendiriyor. Kapsülün içi zaten boş, yarısı boş. Ama o kadar reklam vermiş ki sanki altın üretiyor. Çok komik, içi boş probiyotik. Bir tane de hap üretmiş. Durmadan reklam yapıyor Facebook'ta. O sanki dünyalar üretmiş. Probiyotik hap olur mu ya? Olur da mide asidi o probiyotiği <laughs> yok eder. Mide asidi sert asit. Midede hiçbir probiyotik bağırsaklara geçmeden trafik lambası kırmızı ışık yakar. Yok eder yani mide asidi. Biz bu nedenle özel bir kapsül kullanıyoruz. Normal kapsülden 4-5 kat daha pahalı. Buna mide asidi etki yapmaz. Özel kapsül. Özel kapsül olursa mide asidinden geçtikten sonra 12 parmak bağırsağında, ince bağırsakta çözülür bu kapsül ve faaliyete başlar. Yani o şekilde olur. Başka türlü olmaz. Bazıları da sıvı probiyotik üretiyor. Sıvı. O da mide asidine geçemez. Mide asidini geçip de 12 parmak bağırsak, ince bağırsakta aktif hale gelemez. Gelmesi için probiyotiklerin özel kapsül gerekir. Adamın yapmış olduğu kapsül bizim kapsülün boy olarak daha küçük, ebat olarak daha küçük, içerik olarak daha az. Zaten yarım yarım doldurmuş. Ama reklamı çok güzel yapıyor. Biz şunu yaptık, bunu yaptık, cumartesi de çalışıyoruz, pazarda çalışıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Hava gazı, içi hava dolu. Vatandaşa dedim ki ne kadar para verdin? Oo, hesap ettik. 3 kutu 2000 liraydı. Aslında vatandaşa doğru hizmet etmek de yanlış oluyor yani. Değil mi? Burada dünyanın en kaliteli probiyotiğini üretiyoruz. Mide asidinin zarar veremedi. Direkt 12 parmak bağırsağında aktif olan. Mide asidinin hiçbir şekilde zarar vermesi mümkün değil. Neyse. Dolandırılmayalım, kandırılmayalım, reklamlara inanmayalım. Bol bol reklam yapıyor. Laboratuvara girdik, şunu yaptık, bunu yaptık. Anlatabilirsin vatandaşa ama bana anlatamazsın. Biz burada 1 gramlık kapsül kullanıyoruz. O 500 miligramlık kapsül kullanmış. 500 miligramlık kapsülün de yarısı boş, içi boş. Biz şöyle çalışıyoruz, böyle çalışıyoruz. Facebook'ta, Instagram'da vatandaş getirmiş bana, diyor ki ben sizden probiyotik almıştım, kullanmıştım, çok güzeldi. Ama bunlar biraz değişik. Neden böyle, neden böyle? İçinde bir şey yok. Sadece reklam, sadece vatandaşın parasını almak. Neyse, benden söylemesi. İsteyen devam etsin almaya. Yapacak bir şey yok. Hep reklam, hep reklam. Ama kalite sıfır. Kalite yok. Ne yapayım yani? Ben her zaman uyarmak zorunda mıyım? Mecbur muyum? Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, o bakanlık, bu bakanlıkta yetkili miyim? Görevli miyim? Beni ilgilendiren bir şey yok. İnsan sağlığıyla oynamak Türkiye'de çok kolay, çok basit. Para olsun da nereden gelirse gelsin. Helal haramı düşünmüyor bunu yapan adam zaten. Biraz reklam, biraz pohpoh, 3-5 kişiyle yazıyorlar, çiziyorlar. Aa, şöyle böyle yalan dolan. Vatandaş da 3-5 kişi bu canlı yayında kendi adamları yazıyor, öbürleri dinliyor. İşte burada her şey burada. Açık seçik. 500 miligramlık kapsüle koymuş. O da boş, yarısı boş. Bir de midede çözülür. Midede çözüldükten sonra o probiyotikten bir fayda bekleme. Midede çözülmez 1000 miligram. Özel kapsül. Gökçek. Maliyetten kaçmıyoruz. Kaçmayacağız. Kaçamayız. Yani burada kaçabilirsin ama öbür dünyada <laughs> yakalanırsın. Şak enseden bitti gitti. Benim bir tanıdığım vardı. Sen doğrucu Davut musun diyor. Sana ne? Diyor ki ben daha 17 yaşındaydım. Sürekli siyasi rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu zamanında ülkü ocaklarında görevliydik Ankara'da. Sürekli oraya buraya koşturuyorduk. <laughs> Rahmetli annem ve babam sürekli beni hastanede, hapishanede, karakolda orada burada ararlardı. Kayboluyordum arada sırada. Ülkeyi sen mi kurtaracaksın diyorlar. Ben el atmasam, sen el atmasan, o uğraşmasan ne olur? İşte Türkiye'yi Amerika'ya bağlamak isteyenler var. Türk Teknofest'i neymiş diyor. Amerikan Teknofest'ini getireceğim diyor adam. Cumhurbaşkanı olmak isteyen adam söylüyor bunu. Bir zamanlar Kayseri Erciyes Havalimanı'nda uçak üretiyordu Türkiye. Şimdiki havalanı, Yeşilköy Havalanı, Türk Havalanı bu beyefendiye aitti. Adam varını yoğunu uçak üretmek için harcamıştı. Adamı allem ettiler, gullem ettiler. Adamın elini kolunu bağladılar, iflasa zorladılar. Milli şef zamanında. Adam ilk ürettiği uçakları Hollanda'ya, İtalya'ya, Belçika oraya buraya satmıştı. O adama devlet destek vereceğine köstek oldu o zaman. Uçak fabrikası iflas etti. İflasa zorladılar. Şimdi aynı zihniyet, Kızıl Elma neymiş, Akıncı neymiş falan filan. TCG Anadolu ne, Altay ne? Yani ben A partisi B partisi'nin adamı değilim. Ülkem için varım. O nedenle bu seçim çok önemli. Türkiye'yi direkt Amerika'ya bağlamak isteyenlerle, LGBT'lilerle Allah yardım etsin. Neyse. Ben geçen seçimde İYİ Parti'ye oy vermiştim. Fakat LGBT'li birisi genel başkan yardımcısı olunca Allah ne yaptım ben dedim. İYİ Parti ülkücülerin partisi zannetmiştim. Ülkücüleri kullandılar, kullandılar, çöp gibi attılar. Belli bir oranı aşınca ondan sonra LGBT'ci vatandaşı kızlarıyla beraber adam gitmiş LGBT yürüyüşüne katılmış. Kızlarıyla. Bu kadar da yani şey yani. Hadi sen git kızlarını ne götürüyorsun LGBT yürüyüşüne New York'ta? Biz geldik LGBT yürüyüşündeyiz ha ha ho ho hi hi. Ya hiçbir Türklük, hiçbir Müslümanlık, hiçbir insanlık yok mu yani bu insanlarda? Ne biçim iş? İYİ Parti Genel Başkanı LGBT'ci, LGBT'yi savunuyor. LGBT olabilir, ona bir şey dedim yok ama bir siyasi parti LGBT savunması tövbe estağfurullah. Neyse, nereden nereye? Ülke son 2000 yılın en kritik noktasına doğru gidiyor. Ülkücüler de bir kısmı A partisinden, bir kısmı C partisinden, bir kısmı D partisinden, bir kısmı E partisinden. Parça pinçik. Koltuk hırsı olanlar yüzünden. Bu koltuk hırsı olanlara ülkücülerin ders vermesi gerekir. Ülke menfaatini bir tarafa, siyasi parti menfaatini daha üstün tutanlar var. LGBT'ci genel başkan yardımcısı yapıyor adam. FETÖ'cü il başkanı yapıyor. Yani ne konuşacağım ben şimdi? Ne konuşayım? Böyle önemli meseleler varken. Amerika, Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'de Kürt bahanesiyle ikinci İsrail kurmaya çalışıyor. İkinci İsrail, İsrail'in güvenliği için. Kürtleri seviyormuş gibi numara yapıyor. Kürtler bizimle kaç bin yıldır beraber yaşayan kardeşlerimiz. Amerika Kürt halkını koruyacağız falan filan diye ikinci bir İsrail bölgede 22 İslam ülkesini parça pinçik etmeye çalışıyor. Birçoğunu da zaten Libya'yı, Irak'ı, Suriye'yi gördünüz. Sıra sıra Türkiye'ye, İran'a geliyor. Yani Amerika'ya karşı tam bağımsız olabilmek için çok güçlü olmak lazım. İHA da gerekir, SİHA da gerekir, Akıncı da gerekir, Kızılelma da gerekir. Ben geçen hafta Kızılelma <laughs> Teknofest'e gideyim göreyim dedim. Pazar günü gittim. 10 dakikalık yolu 2 saatte alamadık. O kadar kalabalıktı. Gittik ama içeri giremedik. İzdihamdan. Milyonlarca insan gelmiş. Evet, bu kadar ilginin olduğu bir İHA, SİHA vesaire vesaire Kızılelma. Bununla gurur duyulması gerekirken ben diyor adamın teki çıkmış kıl herif, kıl. Amerikan Teknofest'i yapacağım. Türk firmalarını yapacaksın. 2000'e yakın Türk firması var. Bugün Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili her türlü silah, araç, gereç üreten 2000 firmayı ne yapacağım? 1940'larda yaptıkları gibi kapatacaklar. Ülkenin güvenliği her şeyden önemlidir. O Amerikan şirketi Müslümanları katletmek için Amerikan askerini Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, oraya buraya taşıyan, Afganistan'da binlerce Müslümanı katleden Amerikan askerinin sağ kolu. Yani ben cahil bir insan olarak bunları biliyorum da onlar bilmiyor mu? Neye hizmet ediyorlar? Yani uyanık olmak lazım. Uyursan ülkücü mülkücü kalmaz. Ülkücüleri kaç partide ülkücü var? Böyle bir şey mi var ya? Hem ülkücüyüm diyeceksin, A partisi, B partisi, C partisi, D partisi. Yöneticilerin hatasından, koltuk sevdasından ülkücüler orada, burada, şurada. Bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olması gerekirken hiçbir hakkı, hukuku yok. Azınlık durumuna düşüyor. Bazı yanlış politika, yanlış politika olmaz bu işlerde. Ülkem her şeyden önemli diyor. Ondan sonra koltuk. Neyse. Kara mürver çiçeği bu. Üşütme, grip, nezle için çiçeğinin çayı içilir. Meyvesi böyle diğer meyveler gibi yenmez. Yenirse zehirlenir kişi. Çünkü siyanür içerir. O nedenle kara mürveri önce bir haşlayacaksın, kaynatacaksın. Ondan sonra siyanür çözülecek. Çözülecek, etkisi kalmayacak. Ondan sonra tüketebilirsin. Yoksa siyanür içerdiği için yersen direkt çiğ çiğ zehirlenme ihtimali var. Geçen vatandaş bana bahsettiydim kara mürver. Geçen sene göndermiş kara mürver. Burada çalışan elemanlar o çok güzel meyveymiş. Yemişler birkaç tane. Dedim ki aman ha dikkat. Bu meyve kaynatılmadan, haşlanmadan yenmez. Bunun şurubu yapılır. Haşlarsın, kaynatırsın. İçindeki siyanür yok olur. Ondan sonra kullanabilirsin. Aksi takdirde zehirlenip ölebilirsin. Tehlikeli. Evet, siyanür haricinde bu COVID'e karşı etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarda etkisi ispat edilmiştir. H1N1 domuz gribine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Birleşiminde flavonoid glikozitler, rutin, izokuersetin, kuersetin, astragalin, hiperizit, antosiyanid glikozitler içerir. Zambuskin, siyanidin glikozit, Sambosiyanidin vesaire vesaire. Siyanik glikozitler, zambonigrin, pronizin, zerin, holaklin vesaire vesaire. Eterik yağlar içerir, sabit yağlar içerir, fenil karbonik asitler içerir, kumarin asit, triterpen türevleri içerir vesaire vesaire. Vitaminler, mineraller, enzimler içerir, demir, potasyum, mangan vesaire vesaire. Fakat son yapılan çalışmalar SARS virüsü, MARS virüsü ve COVID'e karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Çok detaylı güzel çalışmalar yapılmış. İtalya Molise Üniversitesi Tıbbi ve Sağlık Bilimleri Bölümü Bianco Tibero Molise Üniversitesi Campobasso, İtalya. Yine İtalya'da Floransa Üniversitesi, yine İtalya'da Campina Üniversitesi, Partenope Üniversitesi Napoli'de ortak bir çalışma yapmışlar. Covid'e karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Akut solunum yolu enfeksiyonu korona nedeniyle solunum yolu. Yani entübe ediyorlar buradan boğazına, gırtlağına nefes alamadığı için. Yani ona gerek kalmadan Covid'e karşı en etkili bitki olduğu belgelenmiştir. Bunları belgeleriyle PubMed'de bakabilirsiniz. Burada yüzlerce klinik araştırması var. 1, 2, 3, 4 değil. Mesela soğuk algınlığına karşı, gripe karşı. Avusturya, Trilongo soğuk algınlığı üşütmeye karşı tedavi denemeleri yapmış, başarılı olmuş. Kongo, Afrika. Kongo'da hastalara baş ağrısı, burun akıntısı, kas ağrısı, öksürük, mukus akıntısı veya çeşit çeşit semptomlara karşı etkisi ispatlanmış. Zakai Rones İsrail'de 1999 ve 2000 yılları arasında çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları çalışma sonucunda katılımcılarda birçok üşütme, grip gibi semptomları, burun akıntısı, nezle vesaire kaldırdığını belgelemişler. Zakai ve Rones yine 1995 yılında ortak bir çalışma yapmışlar. Ruiz ve ekibi İsviçre'de bir çalışma yapmış. Soğuk algınlığına karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Sitokinler, yani sitokin bağışıklık sistemi aşırı çalışırsa aşırı balgam oluşur, nefes alamaz, bronşlar doluyor, fayda yerine zarar veriyor, tehlikeli oluyor. Sitokin aşırı, sitokin fırtınası. Buna karşı etkili olduğunu Krishenko ve ekibi sitokinleri frenlediğini, bağışıklık sistemini normal hale getirdiğini belgelemiştir. Ivanova gönüllü insanlar üzerinde tedavi denemeleri yapmış. Üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıkları tedavi etmiş. Kuris ve ekibi menopoz rahatsızlığı olan bayanlar üzerinde denemiş. Sitokinlerin frenlediği, yani bağışıklık sistemi normal çalışır hale getirdi. Bağışıklık sistemi aşırı tepki gösterirse aşırı sitokin salgılaması fayda yerine zarar veriyor. Bunu önlediğini belgelemişlerdir. Yani çok güzel çalışma yapılmış. Covid'e karşı, bugün Covid'e karşı etkili olan, üşütme, grip, nezleye karşı etkili olan bitkilerden bahsedeceğiz yani bugün. Kara mürver, tabii ki biz ne yapıyoruz? Hiçbir zaman sadece bir bitkiden ürün üretmiyoruz. Kara mürver kapsül üretiyorsak kara mürver aynı zamanda ne içeriyor? Kara mürver ekstraktı var. Birleşiminde iki bor var. Bor vücutta kireç Metil sulfonil metan var, her türlü enfeksiyona karşı. Kekik ekstraktı var, bronşit, astım, koak için. Ekinezya ekstraktı var, üşütme, grip, nezle için. Kuşburnu ekstraktı var. Kuşburnu limondan 50 kat fazla C vitamini içerir. Ve son yapılan araştırmalarda prostat kanserine, akciğer kanserine etkili olduğu belgelenmiştir. Orak değeri serbest radikalleri yok etme kapasitesi kuşburnunun 96 bin. Aronya'dan 6 kat daha güçlü kuşburnu. Hem C vitamini deposu hem de serbest radikalleri yok etme kapasitesi 96 bin. Aronya'nın orak değeri 16 bin. Bütün bitkilerin orak değeri var. Efendim artı ne içerir? Beta glukan içerir. Serbest radikalleri yok et, bağışıklık sistemi güçlendirici. C vitamini ama herhangi bir C vitamini de ester C. Ester C normal C vitaminden 20-25 kat daha güçlü ester C içerir. Evet. B6 vitamini, ester C vesaire vesaire. Yani gördüğünüz gibi kara mürver muazzam. Ha ben burada sadece bir tane araştırmadan kısaca bahsettim. Sambucus nigra yazarsanız veya bitkiara.com'a bakarsanız yüzlerce araştırma var. Evet. Ekinezya dünyada üşütme, grip, nezle için en etkili bitkilerden birisidir. Sonbahardan kışa geçişte, ilkbahardan yaza geçişte üşütme, grip, nezle, bağışıklık sistemine adapte olması bazen sorun oluyor. Birçok insanda üşütme, grip, nezle, bronşit, astım, koah tetikliyor. Tedavi olmazsa bir sürü hastalık tetikliyor. Ekinezyanın birleşiminde fenol karbonik asitler var. Dikafeil tartarik asit, kinorinen asit de denir. Kaftarik asit vesaire vesaire. Alkaloidler içerir. Kuersetin içerir. Kuersetin şöyle, kuersetin böyle diyorlar ya. En yoğunu burada işte ekinezya. Kuersetin bağışıklığını güçlendirir. Kalp için, damar için. Polisaharitleri içerir. Polisaharitlerde ne yapıyor? Makrofajı harekete geçiriyor polisaharitlер. Makrofaj nedir diyeceksiniz. Şimdi damarlarda hücreler arasında özel tim gibi gezer. Yakaladığı bakteri, virüs ve mantarı binlerce gözü varmış gibi bakteri, virüs yakınlardakini toplar, yer, içinde hapseder, ezer, yok eder. Yakalayamadığına T şeklinde, Y şeklinde antikor fırlatır. Saplandı mı öldü o mikrop. Fark etmez hangi mikrop. Şak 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 antikorlar fırlatır. Çok uzaktaki mikroba Bora füzesi gibi. Bora füzesi biliyorsunuz Türkiye'nin en değerli füzesidir bana göre. Bir tane Bora füzesi 1 milyon dolar. 50 metre çapında bir mağaraya fırlattığında taştır, kayadır demez, hepsini toz haline getirir. Bora füzesi gibi oksijeni tek moleküle dönüştürerek ateşleme yapar. Uzaktaki bakteri, virüs ve mantarı bile yok eder. Kainatta hiçbir varlığın yapamadığı işi yapıyor. Oksijeni tek moleküle dönüştürüyor. Raket gibi ateşleme yapıyor. Yani vücudumuzda T hücresi, B hücresi, makrofaj, nötrofil, ezofil, bazofil hepsi muazzam çalışıyor ama aşırı kimyasal ilaç kullanmaktan, yanlış beslenmekten insanlar kendini zehirlediği için hastalanıyor. Yoksa kolay kolay hastalanmak mümkün değil yani. Sistem muazzam. İnsanlar kendini kimyasallarla zehirliyor. Şimdi ekinezyanın bilinen 1050 türü var. Ekinezya purpurea, Ekinezya angustifolia. Bu Ekinezya angustifolia ince yapraklı veya Ekinezya purpurea geniş yapraklı.
Ekinezya pallida, soluk yapraklı. Bu ekinezya türlerinden sadece bu üçü tıbbi amaçla kullanılır. Diğerleri kullanılmaz. Yani türü çok. Ekinezya ile ilgili yapılan çalışmalarda birçok Avrupa'da firma kendi elemanlarının hastalanmaması için işçilerin ekinezya çayı, ekinezya kapsülü bedava bulunduruyorlar. Firma çalışanlarına veriyorlar. Sağlıklı olsun. Birçok firma bunu yapıyor. Avrupa'da birçok ülkede sigortalar bunu ödüyor. Vatandaş hastalanmasın. Çünkü hastalansa 3 hafta 4 hafta evde yatacak, grip olsa bu da iş kaybı milyar dolar. Hastalık nedeniyle Almanya'da 60 milyon iş kaybı oluyormuş yılda. Her bir iş kaybı 400-500 avro olsa işverene ve devlete zararı. Yani en azından hesap et 60 milyon gün 10 milyar falan zarar veriyor. Sadece basit nedenlerle istirahat etmek, üşütme, grip, nezle, diğer hastalıklar hariç. Sadece bu üşütme, grip, soğuk algınlığı, nezle 10 milyar dolar devlete zarar oluyor. Sadece Almanya'da. Evet. Şimdi ekinezya kökündeki polisakarit makrofajı harekete geçiriyor. Normal olarak makrofaj her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder. Fakat %5 aktif, %95 uyku modunda. Ekinezya full tempo harekete geçiriyor. %100 tempo. Sadece Almanya'da 100 bin çocuk doktoru Sağlık Bakanlığı gözetiminde, denetiminde özel bir tarama yapmışlar, çalışma yapmışlar. 141.400 çocuk üzerinde tedavi denemeleri yapmışlar. Üşütme, grip, nezle, soğuk algınlığı tedavi etmişler. 0-12 yaş grubu. Dünyada en etkili bitki. Hiçbir yan etkisi de yok. Bazı Amerikan şirketleri ekinezya kapsülü üretiyor. İçerisine bitkinin ekstraktını koymuyor. Yaprağını <laughs> dolduruyor, öğütüyor, koyuyor. Bu kadar üçkağıtçılık Amerika'dan beklemiyordum. Amerikan şirketleri dalavere. Çok çok büyük üçkağıtçılar dönüyor bu işte. Şimdi biz ekinezya ürettik de ne var içinde? Ekinezya ekstraktı 250 miligram. Andız otu ekstraktı, lavanta ekstraktı, nar kabuğu. Nar kabuğu biliyorsunuz kansere karşı punekik asit içerir. Bağışıklık sistemi güçlendirir. Sinirlot, üşütme, grip, nezle için, bronşit için sinirlot. Doğal antibiyotik. Kekik, üşütme, grip, nezle, faranjit, bronşit, astım, koak için. Ama herhangi bir kekik değil. Thymus vulgaris, tıbbi kekik. Akgünlük, kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn, astım, koak, mikrobik olmayan her türlü enfeksiyona karşı. Afrika sardunyası, dünyada en etkili bitkilerden biri de budur bağışıklık sistemi için. Ve rezene ekstraktı içerir. Muazzam bir forte yani geliştirilmiş, güçlendirilmiş özel bir karışım. Bizimki biraz saflık yani. Para kazanacağız. Orayı düşünmüyoruz. Vatandaşa nasıl daha faydalı, etkili ürün üretiriz onu düşünüyoruz. Ben de Amerikalılar gibi yapsaydım ne yapardım? Dolgu maddesi doldur gönder. Amerikalılar PubMed'e bakalım. Ekinezya purpurea. Ne yapıyor bunlar ya? Ekinezya purpurea. Ekinezya kapsülü yapmış da ne var içinde? Sadece ekinezya purpurea ekstraktı koymuş. Geri kalan ne? Magnezyum stearat, silikon dioksit, efendim bitkisel nişasta. Pirinç nişastası doldurmuş. Hem sadece ekinezya ekstraktı var sadece. Geri kalanı dolgu maddesi. Amerikalı'nın üretmiş olduğu nedir? Bizim üretmiş olduğumuzun kalite bakımından onda biri değil. O ben Amerika'dan ekinezya kapsülü getirttim. Afiyet olsun. Bizden almış olsaydın en az 10 kat daha etkili olur.
Böyle böyle havalı vatandaşlar var. Amerika'dan şunu getirttim, bunu getirttim. Amerika'yı sanki bir şey zannediyorlar. Ben Almanya'dayken yıllar önce bir araştırma yapıldı. 100 tane ginseng üreten firmanın ürünü incelendi. Sadece birinin %2,5 oranında ginseng içerdiği, diğer 99 firmanın ürünlerinde ginseng adı geçen, ginseng ürünü denilen, ginseng şurubu, ginseng tableti, ginseng hapı denilen ürün ginseng içermediği ortaya çıktı. Kapsülü kullanan vatandaşlar ne diyor? Kışı rahat geçirmek istiyorsanız Ekinezya kapsülü kullanın demiş Arif Bey. Ahmet Bey, İbrahim Gökçek Bey'e teşekkür ederim. Ekinezya seti sayesinde grip olmadım. Atakan Demir, normalde benim gripler 2 hafta sürüyordu. İbrahim Bey'le konuştuk. Sağ olsun ilgilendi. Ekinezya F seti aldım. Düzenli kullanmıyorum ben. Grip olunca içiyorum. 2-3 günde kendime geliyorum. 2-3 hafta yatan vatandaş 2-3 günde kendine geliyormuş. Mehmet Akif Kula, babam koronaya yakalanmıştı. Derin nefes alamıyordu. Ciğerleri dolmuştu. Araştırdım. İbrahim Bey'in ürünlerinin ekinezya seti aldım. Babama kullandırdım. İkinci gün koridorda yürümeye başladı. Bir hafta sonra virüsten eser kalmadı. Yakınlarımızdan koronaya yakalananlara önereceğim, gerçekten teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dilek Hanım, kullandığım ekinezya ile hayata döndüm. Yıllardır gördüğüm hiçbir tedavi çözüm olmamıştı. Sayenizde tüm rahatsızlardan kurtuldum. Allah sizden razı olsun. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. İnşallah iyi ki varsınız demiş. Yasemin Hanım, bağışıklığı güçlendirici, aynı zamanda virüsü yok eden ekinezya ürünlerinizi ailece kullanıyoruz. Çok memnunuz. İnsana enerji veriyor. Ayrıca biliyorsunuz sizi tanıyan binlerce insan da biz gibi kullanıyor. Songül Hanım, ben de oğlumun alerjik rahatsızlığı için ekinezya seti kullanmaya başladım. Geceleri burnu tıkanırdı. 3 gündür çok iyi maşallah, süper ürün maşallah. Deniz Hanım, 2 günden beri ekinezya kullanıyorum. Çok daha rahat nefes aldığımı hissediyorum demiş. İbrahim Bey, ekinezya seti kullanıyorum. Gripi hafif atlatıyorum. Yasin Bey, hocam ekinezya seti sayesinde kaç kere grip olmadan atlattık. Saymadım, Allah razı olsun. Burcu Basri Çal, çocuklarıma kullandığım ilk günden etkisini gösterdi. 3 yaşındaki kızım akciğerleri ufak bir nezle de bronşları tıkanır, uyuyamazdık. Hava makinesini bir hafta 10 gün kullanırdık. Hastalığı başladı, hemen sipariş verdim size. Çok hızlı geldi. Ekinezya setine başladım. Ertesi gün doktorumuza gitmeye gerek kalmadı. Vay canına, sürekli akciğeri tıkanıyormuş. Oksijen makinesine bağlanıyormuş. Artık doktora gitmemize gerek kalmadı diyor. Akciğeri açıldı. Burun akıntısı, öksürük kesildi. Maşallah maşallah. Benim oğlum da Almanya'dan geldi. Adam sanki Suudi Arabistan'da yaşıyor. Herkes ceket giyiyor, kazak giyiyor. Bu adam atletle geziyor, tişörtle. Yapma etme, soğuk havalar hani bak yağmur yağıyor. Havalar soğuk diyoruz, laf dinlemiyor. Öksürmeye başladı. Şunu şunu kullan diyorum, kara mürver ekinezya diyorum. Kullanırım diyor. Kullanmıyor, kullanmıyor. Baktım ki gitmiş eczaneden çok meşhur bir firmanın ürününü almış. Dünyanın en meşhur firması da şimdi bitkisel ürünler üretir. Kullandı birkaç gün, bir faydası olmadı. Dedi ki ya bir faydası olmuyor. Bizim ürünü niye kullanmıyorsun dedim. Ya bitkisel de kimyasal daha etkili diye düşündü. Sen çok düşünürsün.
Ya kullanacaksın ya kullanacaksın düşünüyormuş. Biz burada 40 yıldır <laughs> bu işin içindeyiz. Bilmiyor mu beni? Ha, biliyorum da yani bitkisel tedavi biraz zaman alıyor. Hadi kullandın gördün. Ne etkisini gördün? Hiçbir etkisini görmedim. Aroma katıyor adam. Aroma, aroma. Aroma katmış. Dünyanın en meşhur firması. 2-3 gün kullandı. Öksürüğü kesildi. Kendine geldi çok şükür. Dedi ki gerçekten iyi. Bizim ürünler çok etkiliymiş. Öyle. Bizim ürünler çok etkili. Çünkü hiçbir firma bizim yaptığımızı yapmaz. 10 çeşit ekstra koymaz. Bir çeşit ekstra kor, gerisi dolgu maddesi. Erdem Bey, Ormus GMS, Ekinezya, Afrika Sardunyası kullanın. Covid-19'dan korkmayın. Çok şükür öksürük, geniz akıntısı, kısaca grip, nezle belirtileri olmayacak ya da çok hafif atlatacaksınız demiş. Kullanmış görmüş. Hocam bizzat Ekinezya, Afrika sardunyası içeriğini araştırdım. İstisnasız her bir bitki akciğer ve solunum yoluna çalışıyor. Bunun için Covid'e karşı kullanıyorum. Çok şükür Allah sizden razı olsun demiş. Evet maşallah. Aykut Bey, kekik seti kullandım. Daha rahat nefes alıyorum. Ciğerlerim açıldı. Ne var ne yok balgam olarak attım. Nefes alıp verirken ciğerlerime gelen hırıltısı sesi kesildi. Ekinezya kapsülü içtiğinizde nefes alıp verirken kokusu geliyor. Resmen muhteşem. Nur Hanım, koronadan dolayı kimyasal ilaç kullandım. Beni çok rahatsız etti. Sizden aldım. Ekinezya kullandım. Hiçbir yan etkisi olmadı. Allah sizden razı olsun demiş. Mehmet Bey, selamun aleyküm hocam. Korona oldum. Devletin verdiği ilaçlar beni çok rahatsız etti. Bıraktım, içemedim. Tedavi sürecinde sizin ekinezya ürünleri aldım. 14 gün ve bütün testim negatif çıktı. Atlattım. Çok şükür. Serpil Hanım, korona rahatsızlığı çok ama yine de Gökçek Şifa Ekinezya aldım. Süreci daha rahat atlattım. Yasin Bey, eşim korona oldu. Ekinezya kullandırdım. Ekinezya etkisinden daha iyi oldu. Çok hafif atlattı. Sevim Hanım, ekinezya seti kullanıyorum. Hastalıktan korkuyorum. Geç korkuyorum. Gerçekten çok yararlı. Allah razı olsun. Şimdi long covid, yani covid değişti, long covid oldu. Önceki covid kan tahlilinde çıkıyordu. Şimdiki covid kan tahlilinde çıkmıyor. Şimdiki covid değişti, dönüştü. Beyne pıhtı atıyor, kalbe pıhtı atıyor, karaciğere, pankreasa, mezenter, bağırsakları, karaciğeri, pankreası, mideyi, dalağı yöneten iç yağ dediğim milletin hayvanları kurban Ramazan'da kestiğinizde görürsünüz iç yağ var. O iç yağının ortası ikinci beyindir. Mideyi, karaciğeri, pankreası, dalağı, ince bağırsak, kalın bağırsak hepsini yönetir. Ne kadar vitamin ne lazım vücuda hepsi organizatör şefi. Bunu İrlandalı profesör doktor, şimdi buna ikinci beyin deniyor. Bağırsaktaki bu organın adı mezenter. Mezentere pıhtatarsa bağırsak, karaciğer, pankreas sorunu yaşıyor kişi. Çok çok ağır bir rahatsızlık. İşte bağırsak çalışmazsa sistem çöküyor. Yapılan araştırmalarda inek doğum yaptıktan sonra inek, koyun, keçi, ağız sütü ilk gün üretmiş olduğu hayvanların ilk sütüne ağız sütü denir. Kolostrum yavrucası. Kolostrum IBS, irritable bağırsak sendromu, kolit, Crohn, çölyak, tüm bu bağırsak rahatsızlıklarına karşı çok çok etkili. Ama bir yan etkisi var. Kabızlık. Biz özel bir formül hazırladık. Değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik. Her türlü bağırsak sorununa karşı Doğal bir çözüm. Türkiye'de bir iyilik olacak inşallah. Covid'e karşı en etkili bitkilerden bir ikisini bahsettim. Daha geven var, Afrika sardunyası var, Cat's Claw var. Kedi pençesiyle ilgili klinik araştırmalar var. Orta Amerika'da yetişen bir bitki, kedi pençesi, Cat's Claw. Covid'e karşı etkisi ispat edilmiş. Aynı zamanda HIV virüsüne karşı etkili. Astıma, alerjiye, kansere, erektil disfonksiyon yani erkeklerde kısırlığa, sedef, romatizma vesaire vesaire. Ama en önemli özelliklerinden birisi HIV'e karşı etkili, Covid'e karşı etkili. Bir diğer önemli özelliği ise Borrelia burgdorferi bakterisine karşı, yani Lyme hastalığına karşı, etkili. Bu Borrelia burgdorferi bakterisi akıllı bakteri. Hiçbir bakteriye benzemez. Burgu gibi bir bakteri. Bu kenede oluyor. Bir kene 16-17 yıl ağaçta bekliyor. 16-17 yıl bir şey yemeden ölmüyor. Oradan bir canlı geçerken kedi, köpek, insan tak atlıyor, yapışıyor. Onun kanını emiyor. Vatandaş da onu çıkarayım derken çekerse kafası kopuyor. Kafası kopunca kenedeki bakteri kana karışıyor. Dana gözü gibi kızarıklık ortaya çıkıyor. Şöyle kocaman daire şeklinde. O zaman Borrelia burgdorferi yakalanmış demek. Bir Rosa diye Yahudi asıllı bir vatandaş. Çok zengin bir aile. Yıllar önce bana geldi. Borrelia yani Lyme hastalığına kene yakalanmış. Borreliozis de denir bu hastalığa. Hocam ne olacak, ben araştırdım. En iyisi bunu siz tedavi edebiliyor musunuz? Dedim ki Cat's Claw seti kullanacaksın. Artı aslan yelesi kullanacaksın. Bizim ürünleri kullandı kullandı. 4 ay kadar. Dedi ki ben araştırdım. İsviçre'de bir buluş olmuş. Oraya gideceğim. Ya 2 ay daha kullan, tamamen temizlensin. Ondan sonra nereye gidersen git dedim. 2 ay sabret. Bitti bitiyor. %80 iyileşti. Yok ben İsviçre'ye gideceğim. Yeni bir buluş yapmış. Ya hadi güle güle. Gidiş o gidiş. Bir daha gelmedi. 7 sene sonra yeniden geldi. Ne oldu dedim. Dedi ki İsviçre, Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, Amerika, Singapur, Japonya, Kore, Avustralya. Hepsini dolandı. Bütün dünya. Nerede ne duyduysa oraya gitmiş, gitmiş, gitmiş. Dedi ki ister Singapur, ister Kore, ister Avustralya, ister Amerika, ister nereye gidersen git verdikleri ilaçlar belli dedi. Bir etkisi de yok. Kimyasal, zehirliyor. Hayatımda ilk defa sizin ürünler kadar kaliteli, etkili bir şey görmedim dedi. Bu kadar ürün kullandım. Hepsi çerçöp. En iyisi sizde dedi. Hangi ülkeye gitsem aşağı yukarı aynı ilaçları verdiler dedi. Yani ne olacak dedim. Sıfırdan başlayacağım dedim. Ne yapayım dedim. Benim hatam dedi. Evet. Sıfırdan başladı. Ama bu arada tabii 7 yıl içinde çok şey öğrenmiş. Elinde bir pendil getiriyor kapsülü. Sarkaç tutuyor. Şöyle hızlı hızlı dönerse, aa bu bana göre diyor. Dönmezse yok bunu almıyorum. Bu bana etki yapmaz. Dedim öyle şey mi olur ya sarkaçla bu? <laughs> Yok yok bu enerjisini ölçüyorum. Enerjisi uyuyorsa alıyorum. Kafasına göre ürün almaya başladı. Bir şeyler öğrenmiş, sarkaç hastası olmuş. Evet yani Lyme hastalığını tedavi ettiğimiz çok kişi var hamdolsun.